İkinci Charles bin yedi yüz yılında öldü ve doğrudan bir varisi olmadığından yerine büyük yeğeni Fransız Prensi Anjou Dükü Felipe geçti. İspanya Veraset Savaşı Bourbon verasetinin savunucularını Habsburgların savunucularıyla karşı karşıya getirdi. Diğer Avrupa güçleri arasında İspanya ve Fransa'nın tek bir Bourbon hükümdarı altında birleşmesinin güç dengesini bozacağı endişesi nedeniyle savaş güçlü Fransa'yla oldukça güçlü İspanya'yı İngiltere, Portekiz, Savoy, Hollanda ve Avusturya'nın büyük ittifakıyla karşı karşıya getirdi. Özellikle İspanya'da uzun süren bir çatışmanın ardından Utrecht Antlaşması beşinci Felipe'yi İspanya Kralı olarak tanıdı. Ancak Felipe böyle bir eylemin yasallığı konusunda bazı şüphelere rağmen Fransız tahtına ilişkin her türlü haktan vazgeçmek zorunda kaldı. İspanya'nın İtalyan toprakları paylaştırıldı. Felipe bin yedi yüz on beş yılında İspanyol tacını oluşturan farklı krallıkların, özellikle de Aragon tacının tarihi haklarının ve ayrıcalıklarının çoğunu iptal eden Decreto de Nueva Planta'yı imzaladı ve bunları Kastilya Genel Mahkemelerinin kraliyet isteğine daha açık olduğu Kastilya yasaları altında birleştirdi. İspanya kültürel ve politik olarak mutlakiyetçi Fransa'nın takipçisi oldu. Felipe hükümette reformlar yaptı ve eyaletlere göre merkezi otoriteleri güçlendirdi. Liyakat daha önemli hale geldi. Ancak en üst düzey pozisyonlar hala toprak sahibi aristokrasiye gidiyordu. Seçkinler seviyesinin altında verimsizlik ve yolsuzluk her zamanki gibi yaygındı. beşinci Felipe tarafından başlatılan reformlar ikinci Charles'ın çok daha önemli reformlarıyla sonuçlandı. Ancak tarihçi Jonathan Israel, Kral üçüncü Charles'ın aydınlanmaya pek önem vermediğini ve bakanlarının kıtanın diğer yerlerinde etkili olan aydınlanma fikirlerine pek dikkat etmediğini savunuyor. Çoğu her şeyden önce mutlakiyetçiydi ve amaçları her zaman monarşiyi, imparatorluğu, aristokrasiyi ve eğitim üzerindeki kilise kontrolünü ve otoritesini güçlendirmekti. Ekonomi bin altı yüz elli ile bin yedi yüz yılları arasındaki buhranlı dönemde daha fazla üretkenlik ve daha az kıtlık ve salgın hastalıkla iyileşti.
beşinci Felipe'nin eşi Parmalı Elizabeth, İspanya'nın dış politikası üzerinde büyük bir etki yarattı. Başlıca amacı İspanya'nın İtalya'da kaybettiği toprakların geri verilmesiydi. bin yedi yüz on yedi yılında beşinci Felipe Sardunya'nın işgalini emretti. Ardından İspanyol birlikleri Sicilya'yı işgal etti. Saldırganlık, Kutsal Roma İmparatorluğu'nu Üçlü İttifak üyeleriyle yeni bir pakt oluşturmaya yöneltti ve bu da bin yedi yüz on sekiz yılındaki Dörtlü İttifak'la sonuçlandı. Tüm üyeler İspanyolların geri çekilmesini talep etti ve bu da Aralık bin yedi yüz on sekiz yılında savaşa yol açtı. Savaş iki yıl sürdü ve İspanyolların bozguna uğramasıyla sonuçlandı. Düşmanlıklar bin yedi yüz yirmi yılının Şubat ayında Lahey Antlaşması ile sona erdi. beşinci Felipe İtalya üzerindeki tüm iddialarından vazgeçti. Ancak daha sonra İspanya, Polonya Veraset Savaşı sırasında Napoli ve Sicilya'yı yeniden fethetti. bin yedi yüz kırk sekiz yılında Avusturya Veraset Savaşı'nın ardından İspanya, İtalya'nın kuzeyindeki Parma, Piacenza ve Guastalla düklüklerini elde etti. İspanyol Bourbonların yönetimi altıncı Fernando ve üçüncü Charles döneminde devam etti. üçüncü Charles ve bakanları döneminde ekonomi iyileşti. yedi Yıl Savaşı'nda İngiltere'nin Fransa'ya karşı kazandığı zaferin Avrupa güç dengesini tehdit edeceğinden korkan İspanya, Fransa ile ittifak kurdu ve İngiliz müttefiği Portekiz'i işgal etti. Ancak bir dizi askeri yenilgi aldı ve sonunda Paris Antlaşması'nda Florida'yı İngilizlere devretmek zorunda kaldı ve Fransa'dan Louisiana'yı aldı. İspanya, Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nı sona erdiren Paris Antlaşması'yla Florida'yı geri aldı ve uluslararası alanda daha iyi bir konuma geldi. Ancak bazıları tarafından zihinsel engelli olarak görülen dördüncü Charles'ın saltanatında hiçbir reform dürtüsü yoktu. Karısının sevgilisi Manuel de Goy'un hakimiyeti altındaki dördüncü Charles, üçüncü Charles'ın reformlarının çoğunu altüst eden politikalara girişti. Fransız devrim savaşlarının başlarında devrimci Fransa'ya kısa bir süre karşı çıktıktan sonra İspanya yalnızca İngilizler tarafından ablukaya alınmak üzere Fransa'yla huzursuz bir ittifaka ikna edildi. dördüncü Charles'ın kıta sistemini uygulamaktan kaçınarak ittifaka saygı göstermede başarısız olmasıyla sonuçlanan tereddütleri bin sekiz yüz sekiz yılında Napolyon Bonaparte yönetiminde İspanya'nın işgaline yol açtı ve böylece muazzam insan ve mülk kayıpları ve deniz aşırı imparatorluğun çoğu üzerindeki kontrolün kaybıyla Yarımada Savaşı'nı tetikledi.
on sekizinci yüzyılın büyük bölümünde İspanya, on yedinci yüzyılın sonlarındaki göreceli düşüşünü durdurmuştu. Ancak ilerlemeye rağmen o zamanlar Avrupa'nın diğer bölgelerini, özellikle Büyük Britanya, aşağı ülkeler ve Fransa'yı dönüştüren siyasi ve ticari gelişmelerde geride kalmaya devam etti. Yarımada Savaşı'nın serbest bıraktığı kaos, bu boşluğun büyük ölçüde genişlemesine ve İspanya'nın sanayileşmesinin yavaşlamasına neden oldu. Aydınlanma çağı İspanya'ya bin yedi yüz elli civarında zayıflamış bir biçimde ulaştı. Dikkat tıp ve fiziğe, biraz da felsefeye odaklandı. Fransız ve İtalyan ziyaretçiler etkiliydi. Ancak Katolikliğe veya kiliseye Fransız filozoflarını karakterize eden türden çok az meydan okuma vardı. Önde gelen İspanyol figürü bir Benediktin rahibi ve profesörü olan Benito Feijóo'ydu. Bilimsel ve deneysel düşünceyi teşvik etmesiyle tanınan başarılı bir popülerleştiriciydi. bin yedi yüz yetmişlere gelindiğinde muhafazakarlar bir karşı saldırı başlattılar ve aydınlanma fikirlerini bastırmak için sansür ve engizisyonu kullandılar.